Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir fındıklı brownie hazırlayalım. Malzemelerimiz üç adet yumurtamız var. Bir kase çekirdeklerinden ayıklanmış vişnemiz var. Ee, bir kase fındık içimiz var. Ee, iri kıyım çektim ben bunu içinde. Diğer küçük olanı ise e, dış kısmında kullanacağım. Onun için ayırdım. Bir çay bardağı e, toz şekerimiz var. Ee, yüz elli gram kadar bitter çikolatamız var. üç yemek kaşığı da kakaomuz var. Ee, tereyağımız var yüz elli iki yüz gram kadar bizim burada. Onu daha sonra eritip içine e, çikolataları atıp karıştıracağız. Ee, şimdi yumurtalarımızı çırpacağız. Köpük kıvamı alasıya kadar yumurtalarımızı güzelce çırpalım. Bu şekilde yumurtalarımızı çırpmaya devam edelim. Şimdi içerisine bir çay bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Görmüş olduğunuz gibi büyük çay bardağı kullandım ben burada. Sizler isterseniz şeker oranını azaltabilirsiniz. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Güzel güzel şekerle yumurta birbirine, yani şeker yumurtanın içerisinde erisi, eriyesiye kadar karıştıralım bu şekilde. Daha sonra dediğim gibi yüz elli iki yüz gram kadar olan tereyağımızı eritelim. İlk sıcaklığıyla birlikte bitter çikolatalarımızı içerisine atalım. Tereyağının sıcaklığında bitter çikolatalarımızı eritelim. Eğer bitter çikolatalarımız, yani çikolatalarımız erimezse, yağımız soğuk hale geldiyse de ocağın altını açıp tekrardan hafif bir ısıtma işlemi yapıp, e, çikolataları eritebilirsiniz. Ama ilk sıcaklığıyla çikolataları attığımız için eriyor, yani korkmanıza gerek yoktur bu esnada. Bu şekilde güzelce çikolatalarımızı eritelim. Sıvı kıvam alacak çikolatamız tereyağımızın içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi sıvı bir kıvam aldı. Çikolatalarımız ilk sıcaklığında eridiler tereyağının içerisinde. Şimdi yumurta ile şekeri çırpmıştık. Eritmiş olduğumuz çikolatayla tereyağını da içerisine katalım yumurta harcımızın. Daha sonra malzemelerimizi ekleyeceğiz. Kabartma tozu kullanmıyoruz.
Vanilya kullanacağız sadece. Dediğim gibi üç yemek kaşığı da kakaomuzu ekleyelim. Kakao isteğe bağlıdır. Eğer sizler bitter seviyorsanız, daha koyu kıvamlı seviyorsanız rengini kekin, e, kakaoyu katabilirsiniz. Görmüş olduğunuz kadar un ölçüsü ekledim ben. Daha fazlasını eklemedim. Bir paket vanilyamızı da ekleyelim. Şimdi bunları güzelce bir karıştıralım. Daha sonra fındık içimizi de ekleyeceğiz. İsteğe bağlı olarak e, kekin üstünde de kullanabilirsiniz sizler fındık içini. E, kekin e, içine, üstüne hangi esnada kullanmak istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben iç harcını da fındıklı tercih ettiğim için bu sefer o şekilde e, bir brownie kek hazırladım. Üzerine de dediğim gibi fındık içlerimden dökeceğim. Güzelce tüm malzemelerimizi karıştırdım. Bu kıvam alasıya kadar karıştı malzemelerimiz. Şimdi e, yağlı kağıt serilmiş borcamımızın içerisine güzelce kek harcımızı döktük, brownie harcımızı. Ayırmış olduğumuz fındık içlerimizi de üzerlerine serpelim. Bu şekilde serpiyoruz. Her yerine eşit gelecek şekilde. Dediğim gibi sizler iç harcında veya dış harcında da kullanabilirsiniz benimkisi gibi. Sadece dış e, kekin dış yüzeyinde de kullanabilirsiniz fındık içinizi veya ceviz de kullanabilirsiniz. Nasıl tercih etmek isterseniz. Çekirdeklerinden ayıklamış olduğumuz dondurucudan çıkan e, vişnelerimizi de bu şekilde üstlerine koydum. Şu şekilde de parmağımızla biraz bastıralım. Yoksa dış katmanında kalıp yanabilir. İçerisine doğru ittirdiğimiz zaman daha güzel oluyor. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı tam da istediğimiz yumuşaklıkta olmuş. Şimdi kekimizi dilimledik. Görmüş olduğunuz üzere kekimizin dilimlenmiş halindeki iç yüzeyi de bu şekilde oldu arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim.